Aşı sırası gelmesine rağmen aşı olmayanlar var dedi ve bu da az değil, yani yüzde yirmi beş oranında. İnsanlar niye aşı olmuyor sorusu da önemli. Yani aşıya karşı ilginin yüzde yirmi beş oranında düşük olması da ilginç ve bu inat risk yaratıyor diyorlar. Ama insanlar da büyük ihtimalle bu yüzde yirmi beşi de kardeşim aşı olmak zorunda mıyım ben diyorlar ki Ali Tarakçı da bunu söylemişti. Ben Çin aşısı olmayacağım diye.
Ferit,
Evet.
insanların aşı olup olmama hakkı var. Kimseye zorla aşı yapamazsın. Kimseye zorla aşı yapamazsın. Birincisi bu. Ama ikincisi şu. Senin bizzat partine gönül vermiş, partinin kanaat önderi olan, partilerini yönlendiren, parti yöneticilerin aşı ile ilgili negatif şeyler açıklıyorlarsa, işte aşı ile ilgili ne kadar komplo teorileri varsa söylüyorlarsa, tamam mı? Gereksiz olduğunu anlatıyorlarsa sen önce onlara anlatacaksın. Birincisi bu. İkincisi, Sinovac aşısı ile ilgili toplumda genel olarak al işte Çin açıkladı. Dedi ki Sinovac aşısının yetersiz olduğunu söyledi. Biz de yüzde doksan beş yeterli diyoruz. Şeyimiz ne var bu konuda? Yani paylaşılmış herhangi bir veri, kamuoyuyla açık veri var. Bakın tüm olay şu Ferit. Gelişmiş tüm ülkelerde, demokrasinin olduğu tüm ülkelerde en çok konuşulan ve güvensizlik olan konularla ilgili şeffaflık yaratırsın. Yani kamuoyunda bu konularla ilgili rakamlardan ben, sen çok anlamayız. Ama bu rakamları yorumlayarak toplumla paylaşabilecek bilim adamları olur ve veriler açık olur. Sen Türkiye'nin yüzde onunu atıyorum Sinovac aşısıyla aşılamışsan o zaman topluma açık bilgi vereceksin. Nedir bu açık bilgi? Diyeceksin ki şu kadar atıyorum on milyon insan aşı olmuştur. Bu on, yani ikinci dozları da söylüyorum. Birinci doz üzerinden bakmıyorum meseleye. on milyon aşı olmuştur. Bu on milyon insanın içerisinde şu kadar tekrar Covid olayı, salgın ortaya çıkmıştır. Şu kadarını da çıkmamıştır. Şu kadarı da ölmüştür. Şu kadarı da ölmemiştir. Hatta aynı evde yaşayıp aşılı olup da aşılı olup da e, salgının bulaşmadığı insan sayısı ve onun yanındaki bunları toplumla paylaşırsan insanlar inanırlar ve şeffaf. Ama biz daha sıradan insanlar şeye güvenmiyoruz. Ölüm sayılarının Mart'ın onundan beri verilen ölüm sayılarına, Mart'ın onundan beri yaklaşık on dört aydır toplumla paylaşılan vaka sayılarına lazım. Nereden mi? Ya işte daha vaka sayısını bize daha önce sırf hasta sayısı diye paylaşan Sağlık Bakanı sonradan sayılar artınca onu vaka ve hasta diye ayırdı. Şimdi ayırmadan paylaşıyorlar, küçük paylaşıyorlar ama sanki vaka şey söyle hiç belirti göstermeyen insanlar diye gösteriliyor. Hasta da işte iki bin küsur insan hastalanıyor. Diğerleri onlar ne yapıyor? Lay lay lom ellerinde şeyle mi geziyorlar? Onlar ölmüyorlar. Yani kısacası Eğer bir seçilmiş iktidar, bir demokrasi, hukukun olduğu bir ülkede bana verilen rakamlarla ilgili herkes değil ama toplumun büyük çoğunluğunun kocaman soru işaretleri ve şüpheleri varsa iktidarların temel görevi ve sorumluluğu onunla ilgili olarak toplumu açık bir şekilde ve şeffaf bir şekilde bilgilendirmektir. Ve bununla ilgili olarak da muhalefetin, S T K'ların, bilim merkezlerinin, tabipler odası gibi açık onlara bu konuda açık bilgi akışı sağlamaları gerekir. Temel problem bu. Bunu aşarlarsa insanlar aşı. Ben Sinovac'la ilgili aşı... Ama bak şimdi ben Sinovac'la ilgili aşı olmayacağım dedim ama iktidar şöyle bir şey yaptı devlet. Çok da güzel bir şey yaptı. Seçenek sundu insanlara. Sinovac mı biontech mi? Gidiyor şimdi insanlar Sinovac olmak isteyenler Sinovac oluyor, biontech olmak isteyenler biontech oluyor. Doğrusu da bu zaten. Yani ikili, üçlü, dörtlü seçenekler üretmek ve şu ana kadar üre, aşı vurduğumuz insan sayısı çok yüksek değil Ferit. Yani sen atıyorum e, biontech ve bu Sinovac'ın ikinci şeyinde birinci dozu yaptırmışsın. Onu da aşılı insan diye sunamazsın topluma. Ve bir şey daha söyleyeceğim. İşte bilim adamları, doktorlar, sağlık kuruluşları çağrı yapıyor. Diyor ki birinci aşınızı oldunuz. İkinci aşınızla ilgili size randevu verdik. Gitmezseniz çöpe gidiyor aşınız. Şimdi bu da bir başka bir şey.
Tabii.
Be kardeşim ne hakkın var bir başka insanın, hem hakkını yiyorsun hem de gidip ikinci aşıyı olmayarak sen yeniden topluma şey sunmuş oluyorsun. Yani yeniden aşı, ha bir de böyle bir problem var.
Burada bir sorun, evet.
Buradan vatandaş, madem birinci aşıyı oldun lütfen ikinci aşını da git zamanında ol, anlatabiliyor muyum? Ben aşı karşıtı değilim. Olur mu öyle şey? Ben çocuklarıma normal devletin zorunlu aşılarının dışında özel aşılarını da yaptırmış biriyim. Sadece Sinovac'la ilgili problem var. Ama bugün açıklanan bir olay var. Yerli aşıyla ilgili son noktaya gelinmiş. Bu bitmiş yani. İnşallah onu da yakında toplumun önüne sunarlar.
Yerli aşı var. Ben de bir bilgi daha vereyim izleyicilerimize. Küba Sağlık Bakanlığı'ndan bir çağrı geldi Türkiye'ye. Antikor tutulum oranının yüzde doksan iki olan Soberana aşısının üretimi için Türkiye ile anlaşmaya hazırız dedi Küba devleti. Ve Küba mevcut aşılara göre çok daha ucuz olan ürettiği bu aşı için Türkiye'den para değil gıda ve tekstil istiyor diye bir takas yöntemi.
Çok güzel bir şey bu. Takas yöntemi işte Erdoğan'ın tam da dediği takas. Aslında dünyadaki en doğru olan takas yöntemi.
Küba böyle ilginç bir ülke biliyorsun.
Ama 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 olay, onun ihtiyacı ama asıl olan şu Ferit. Takas yapabilmen için de şunu gerekiyor. Ya aldığın kadar satabilmen, verebilmen gerekiyor ki bir anlam olsun. Bir Mac bilgisayara kaç domates kasa vermen gerekiyor? Kaç doma- kasa domates satman gerekiyor? Öyle bak mesela. Ya da bir tane iPhone telefon için kaç tane ne üretiyorsun diyelim ki? Fasulye üret. Kaç kilo fasulye <laughs> vermen gerekiyor? Meselenin özü bu. Yani e, satacakların ve aldıklarını karşılar. Çünkü sen ithalatı yüksek, İhracatı düşük bir ülkesin. Zaten ihracatın yüksek olursa ithalat ihracat dengesi kurulmuş oluyor ve doğal olarak da bütçe açığında vermiyor. Daha çok gelire sahip oluyorsun. Bizim temel problemimiz ithalatımızın fazla olması. Ama takas, yani eskiden öyle yapmıyor. İnsanlar sana iki kilo fasulye gönderdim, e, sen de bana işte bir kilo zeytinyağı gönder meselesi gibi yani.
Bak bir izleyicimiz güzel bir yere değinmiş. Ee, Küba üzerinden giderek tabii ki. Ee, madem aşının formülü bulundu, niye bu Çin, Almanya diye ayrılıyor? Bu bir insanlık, insanlık suçu değil midir? <laughs> Ya çok güzel değinmişsiniz ama para. Yani şunu demeye çalışıyor aslında. Madem bulundu niye bedava bedava verilmiyor?
Niye ben paylaşan?
Niye? E para, sistem, sektör, sağlık da öyle değil mi?
Şimdi bunun çağrısını yap ama bu hayra şöyle bak Ferize, adam bu bunu bir şey gibi bak, marka bu.
Sağlık sektörü diye bir şey var.
Adama şöyle desene, işte atıyorum en marka ne olsun mesela? Puma ayakkabı aklıma gel. Adidas olsun mesela. Adidas ayakkabıyı üretmişsin. Dünyada herkes bu Adidas ayakkabının benzerini üretebilir de. O zaman Adidas markaya kimse doğal olarak da o benzerini üretenlerin gidip kafasına biniyorlar, ceza kesiyorlar.
Ama bu sağlık, sağlık, kapitalizm işte.
O da sonuçta bunu, işte ona geleceğim. Kapitalizm kardeşim bu. Sonuçta filanca adam BioNTech firmasına milyon dolarlar yatırımı niye yaptı? Onun aşı bulunamasaydı ne olacaktı? Onun parası güme gidecekti. Yani sonuçta bir risk aldı. Ama asıl olay şu. Ya kazanabileceğin kadar kazandın kardeşim. İşte BioNTech'in sahibi Türk.
Ciddi kazandılar, evet.
E, dünyanın sayılı milyarder dolar sahipleri, milyarder, e, milyon milyarder milyarder şirketlerin arasına katıldılar.
Evet. Milyon dolar sahibi oldu.
E yeter bu kazandığınızı deyip şimdi toplumun önünü açın. E çünkü Afrika'ya gitmiyor.
İnsanlığa, evet insan.
Ya düşünsene, Türkiye Tunus'a aşı veriyor. yüz yirmi altı bin doz.
Libya.
Ya abi ne, neresi?
Libya, evet.
Libya, Libya pardon.
Libya'ya, Libya'ya.
Ya arkadaş tamam, vallahi de doğru yapıyor Türkiye. Doğru yapıyorsun. Doğru. Ama soru şu. Senin ülkende insanlar aşısız. Aşısız. Ve Avrupa, bütün, Almanya dışında İngiltere falan şeylere aşıyı kendi ülkemin insanlarına yapmadan göndermem dediler. Bak bu konu bencillik mi arkadaş? Şimdi daha pratik. Evet bencillik ama olması gereken mi? Evet olması gereken. Sen şimdi evde düşünsene. Yani evde aşıya ihtiyacın var. Beş tane işte beş kişilik ailesin. Dur bunun iki tanesini komşumla paylaşayım diyorsun. Yapan olur mu? Yine iki tane evde riskli çocuk. Senin çocuk. Kolay bir şey değil bu, anlatabiliyor muyum? Tabii ki sağlık bu. Ama bir taraftan da yani yüzler gön...
Tabii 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 anlıyorum, evet. Bu arada demin konuya dönersek o şirketin de aşıyı yapma süreci de kolay değil, değil mi? Çok para harcıyorlar bunlar. Ee, ama dediğin gibi belli bir kazançtan sonra artık insanlık adına bunu bedava da verebilir.
Ferit, burada, burada program yaptık.
Evet. Evet.
iki bin yirminin yirmi üç Nisan'ı.
Cumhuriyet'in kaçıncı yılıydı? İşte bin dokuz yüz yirmi üç, seksen, iki bin yirmide yirmi üç Nisan bir tane bizim zevzek demeyeceğim de yani şimdi dersem hemen birileri alınır.
Biz iki bin yirmide mi diyorsun?
Ee, aşı şey ilaç bulmuştu biliyorsun. Korona Covid'i yenecekti.
Ha o şey yayın diyorsun sen.
Neyse kim olduğunu söylemiyorum.
Ee, er, tamam tamam.
Ben kim olduğunu söylemiyorum. Herkes bilir kim olduğunu. Buldu. Sonra ne oldu? Kayboldu. Sonra da bir de ikinci faz denemeyi yapmıştı. Hatırlayın. İkinci faz görkemli bir şekilde. Şimdi nerede? Nerede?
Yok.
O gün burada bir şey söyledim. İddiamın da arkası oldu. Dedim ki Türkiye aşıyı bulan ülkelerden biri olmayacaktır ilk dönemde. Batı bulacaktır çünkü çok büyük paralar harcıyor. Gerçeği bu. Ha bizimkiler de buluyorlar ama aradan geçen zamana bakın. Ve yine bir şey söyleyeceğim. Aşıyla ilgili ne deniliyordu? Çok uzun yıllar sonra bulunabilir diyordu ama ilk yılı bitmeden buldular ve sundular. Ve biz şimdi BioNTech'ten de aşı aldık işte. iki buçuk milyon doz aldık. Daha öncesinden ne kadar aldığımızı bilmiyoruz Ferit. Ben BioNTech'ten daha önce de aşı alındığını düşünüyorum.
Ve kimlerin kullandığını da bilmiyorum.
He, işte şeffaf, şu işte şeffaflık bu.
Kimler, kimler kullandı onu da bilmiyorum.
Gerçekten Türkiye'de devletin üst kademesi Sinovac mı oldu, BioNTech mi oldu? Şimdi bunu, bu işte sorun şu. Adam o zaman şöyle, sen BioNTech bana Sinovac. Sana saray bana gecekondu. Sana be, e, ballı kaymaklı maaşlar, bana askeri ücret. Senin çevrendeki adamlara beş, altı, yedi maaş yetmez. Yetmez. Borsada bilmem nerede diyerek çok yüksek hak edişler, ne diyorlar ona? Ee, yönetim kurulunda bulunmanın, neyse adıma aklıma gelmedi.
Tamam, ekstra ücretler diyelim.
Ha, ver bana, e sen geçin bununla, bu sana yeter de.
Yani, yani.
Olmaz. Ya millet, milletin özü şu kardeşim. Millet aptal değil. Millet geri zekalı değil. Günümüz dünyasında, bu dünyada bilginin bu kadar ve haberin bu kadar hızlı aktığı bir dönemde tek bir merkezden toplumu manipüle edebilme şansına da artık sahip değilsin. Çünkü tek bir merkezden manipüle ettiğinde bir dakika sonra onun hemen yalan ya da yanlış olduğuna gelen binlerce haber akışı söz konusu oluyor. Enformasyon akışımız söz konusu. O açıdan iktidara söylenecek olan şudur. Şeffaflık, şeffaflık, şeffaflık. Ama şeffaflık tek bir yerde mümkün. Demokraside ve hukukun olduğu ve adaletin olduğu yerde mümkün.